Hangi filme girsek acaba? Bayağı güzel filmler var vizyonda, değil mi?
Evet, bazen vizyona bütün güzel filmler aynı anda giriyor.
James Bond filmi var. Ama ben bu yeni James Bond'a pek ısınamadım. İngiliz'den çok Rus tipi var adamda.
<laughs> Değil mi? <laughs>
Başka? Eve Dönüş. İlginç bir dönem filmine benziyor.
Bence de.
Your file shows no case.
Bak ne diyeceğim. Ben vizyondaki filmler hakkında az çok bilgi sahibiyim. Bence Hokkabaz'a girelim, ne dersin?
Olur tabii. Niye olmasın? Demek bütün filmler hakkında bilgi sahibisin.
<laughs> Yani yanlış anlama, sinema dergileri okuyorum. Yoksa korsan falan aldığımı düşünmeni istemem. Her şeyin orijinalini severim.
Evet, ben de öyle. Emeğe saygı duymak gerekir, değil mi?
<laughs> Hadi o zaman bilet alalım.
Tamam.
Çok duygusal bir filmdi değil mi? Hiç bu kadarını beklemiyordum.
Bence hem duygusal hem de çok komik bir filmdi. Hele finali çok sürpriz oldu, değil mi?
Evet, yani o kadar çok duygulandım ki bir ara gözyaşlarımı tutamadım.
İtiraf etmek gerekirse ben de çok duygulandım.
Bence aşkı kalbinde hisseden herkes aşkını dağlara taşlara değil de sevdiği insana söylemeli, değil mi?
Evet, bence de.
Abi, güzel ablama çiçek almak ister misin? Çiçeklerin çok güzel.
Ver bakalım. Al.
Teşekkürler abi.
Bu çiçeği sana verirken bir gerçeği de bilmeni istiyorum Selena.
Öyle mi? Bilmem gereken gerçek ne?
Ben seni... Ben
Sen?
Burak olan ben...
Sen beni?
Sen olan seni...
Tamam, orasını anladım. Sen beni?
Ben seni...
Evet.
Abi be, az önce arkadaşımdan çiçek aldınız. Bir tane de benden alabilir misiniz?
Alalım bakalım.
Allah sağ ol, Allah sevdiğine bağışlasın.
Çiçek bakımından kısmetlisin bugün.
<laughs> Teşekkür ederim. Evet, ne söylüyordun?
Ne söylüyordum?
Yani bu kadar önemsiz miydi?
Aa, evet. Önemsiz olur mu? Aksine çok önemli.
Tamam, o zaman dinliyorum.
Ben seni seviyorum. Oh be.
<laughs> Demek beni seviyorsun.
Evet. Seni seviyorum. Bunu uzun zamandır söylemek istiyordum ama bir türlü cesaret edip söyleyemedim. Nihayet söyleyebildim.
<laughs>
Kızdın mı?
Yo. Ya, aksine çok hoşuma gitti. Ya annen çok tatlı bir insan. Çok sevdim.
Sağ ol. O da seni çok sevmiş.
Ya zaten böyle şeyler karşılıklıdır değil mi? Yani <laughs> iki kişi ya birbirini sever ya da sevmez. Öyle değil mi?
Yani ben seni seviyorsam sen de beni mi seviyorsun demek oluyor bu.
Eğer seviyorsan evet öyle.
<laughs> Şaka bir yana annem seni gerçekten çok sevmiş, çok beğenmiş. Bir an önce ailenle tanışmak istiyor.
Ailemle mi?
Evet, bana da sordu. Ben de tanışmadığımızı söyleyince kızdı. İnsan sevdiği kızın ailesiyle tanışmaz mı dedi. Annem haklı bence.
Evet, haklı.
O zaman ilk önce beni tanıştırırsın, daha sonra da annemle tanıştırırız.
Hemen mi?
Evet, daha neyi bekliyoruz ki?
Neyi bekliyoruz?
Daha dikkatli olmalısınız.
Çok teşekkür ederim.
Evet canım. Neyi bekliyorduk annenlerle tanışmak için?
Dönmelerini.
Dönmelerini mi? Kimin dönmesini?
Annemle babamın tabii ki de. Gittiler İzmir'e. Teyzem hastalanmış ama yakında dönerler.
Hay Allah. Çok üzüldüm. Önemli bir şey yoktur umarım.
Yok yok, öyle önemli bir şey değil. Sadece basit bir nezle. Ama bizimkiler çok düşkünlerdir birbirlerine. <laughs> Yani böyle annem hapşırsa teyzem çok yaşa demek için İstanbul'a gelir öyle.
Ne güzel. Aile, akraba bağları bayağı kuvvetli demek ki. Tanışınca annemin de çok hoşuna gidecek bu.
Ya ne demezsin.
Bir çay daha içip kalkalım istersen.
Olur, içelim.